Heh. Ee, tabii Karer Hormek, Varto Hormek, Dersim'dekiler ve Erzincan'daki Hormekan ailesi bizim tarihi kökenimiz Horasan'da geldiği sürekli söyleniyor ve doğrusu da odur. Biz Horasan'da geldiğimiz dönemlerde ee, evet <clears throat>
Yok, tamam.
Horasan'da geldiğimiz dönemlerde ilkin tabii o Horasan'dan Bedinan bölgesine geçiyoruz. Bedinan denilen Hakkari bölgesinden İran'a sınır zaten. Horasan'a sınır oraya geçiyoruz. Horasan'dan da e, Botan'a geçiyoruz. Botan'dan Dersim'e geçiyoruz.
Şöyle.
Dersim'e geçiş e, zamanımızdan sonra da biz tabii uzun uzun yıllar e, Tunceli'de kalıyoruz. Daha halen bizim bir kolumuz, akrabalarımızın bir kolu da Dersim'in Nazmi ilçesinin Cıvarık köyünde Bertal Efendigiller deniyor. Bertal Efendigiller, yani oradaki e, e,
Ne başkanım? Nasılsınız?
Tamam canım. Sen iyisin.
Tamam, teşekkür ederim.
kırmızı topraklar falan bizim kendi kökenimizin akrabasıdır. Bizim Dersim'de rivayete göre Cıvarık köyü üç defa viran edilmiş. Yani bu savaşlardan dolayı, aşiretler arası kavgalar ve sebepten dolayı öylelikle bir şey olmuş. Tabi günün birinde Dede Zeynel Ağa'nın, birinci Zeynel'in oğlu, e, pardon kardeşi e, evleniyor. Evlendikten sonra hanımı ev, e, babası gile gidiyor. Babası gile gidince gelmiyor. Gelmeyince Zeynel Ağa haber gönderiyor. Benim gelinimi gönderin. Gelini göndermiyorlar. Bizim ikilerle gidip onların bir kızını kaçırıyor. Meğer kız Deman'ın aşiret reisinin nişanlısıymış. Bütün aşiretler Zeynel Ağa'ya haber gönderiyor ki Deman'ın aşiret reisinin nişanlısını verin. Veriyorsanız verin, verin, vermiyorsanız da bütün aşiretler birleşip ortak karar verdi, sizi buradan çıkaracağız. Tabii o da gelinini istiyor.
Sizin aşiretin ismi neydi hocam?
Gelinini Hormekan aşireti.
Hormekan.
Evet. Ee, bizim aşiret on üç kabileden müteşekküldür. Bu on üç kabilenin hepsi e, Hormekan aşiretidir. Yani sadece biz Ferhan kabilesindeyiz.
Hı hı.
Ve tarihi süresi boyunca da Ferhan, Ferhan kabilesi e, bu aşirete sürekli önderlik etmiş. Yani reislik etmiş ama tabii biz kardeşiz. Kökende öyle bir ayrımız gayrımız yoktur. Bunun üzerine diğer aşiretler e, Hormekanlarla orada tekrardan e, çatışma yaşanıyor. Bu çatışmanın esasında üçüncü bir kez e, Cıvarık tekrardan viran oluyor. Bizim ikiler Nazmiye'nin Cıvarık köyüne gelip